Herkese merhaba, ben Berna Öğretmen. Bugün sizinle Rossie'nin Şapkası hikayesini okuyacağız. Bana katılmak ister misiniz? Sanırım evetlerinizi duyar gibiyim. Harikasınız. Şimdi bakalım bu hikayede Rosie ile ilgili neler anlatılıyormuş. Aa, bir şapka görüyorum. Acaba Rossie'nin şapkasına ne olacak? Bakalım, bakalım, bakalım. Aa. Sesi duyuyor musunuz? Ne kadar da çok rüzgar var değil mi? Çok fazla şiddetli bir rüzgar varmış ve Rossie'nin şapkası rüzgarın şiddetinden dolayı uçmuş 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 yakalamaya çalışmış Rosie ama sanırım başarılı olamamış. Gördünüz mü? Şapka nasıl da uçuyor rüzgardan. Rüzgardan galiba başka uçan şallar, başka uçan montlar da görüyorum. Siz de gördünüz mü? Daha sonra şapkayı kim yakalamış? Bir köpek yakalamış. Acaba bu şapkayı ne yapacakmış köpek? <gasps> Köpek şapkayı hop kavramış ağzıyla ve koşa koşa çok hızlı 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 koşa koşa hop denizin içine atlamış. Gördünüz mü? Şapkayla birlikte denizde yüzüyor galiba köpek. Aa, daha sonra bir balıkçı görüyorum. Siz de gördünüz mü? Balıkçı oltayı hop atmış galiba denizin içine ve ne yakalamış? Bir şapka yakalamış. Bu şapka ne şapkasıydı? Rossie'nin şapkasıydı. Evet. Daha sonra baykuş ötmüş, ötmüş, ötmüş. Bir kuş şapka var burada. Görüyor musunuz? Aa, gördünüz değil mi? Evet, kıyıda duran bir şapka var. Rossie'nin şapkası. Acaba Rosie bu şapkayı bulabilecek mi? Ah, bu da ne? Şapkayı başka çocuklar bulmuş. Bulan çocuklar da kumdan kale yapıp şapkayı üstüne süs olarak koymuşlar, gördünüz mü? <laughs> Çok eğlenceli görünüyor. Aa, şapkayı oyun oynarken hop bir ağaca fırlatmışlar ve ağaçta kalmış. Ah, bu ağaçtan acaba kim kurtaracakmış? Bakalım bakalım acaba kim kurtaracakmış?
Sanırım bir kedi. Kedi ağaca çıkıyor, gördünüz mü? Kedi şapkayı kurtarmak için ağaca çıkıyor ve daha sonra sanırım şapkayı Rosie'ye getiriyor. Gördünüz mü? Rosie çok mutlu olmuş. Rosie'ye güle güle diyelim mi? Güle güle Rosie, hoşça kal. Hoşça kalın arkadaşlar.